Kızılcık meyvesi özellikle bağışıklık sistemimizi artıran A, C, E ve K vitamini yüksek, magnezyum ve kalsiyum içeren bir meyve. Özellikle Türkiye'de yabani olarak çok fazla sayıda kızılcık meyvesi bulunmakta. Ama özellikle aşılı olan kızılcık meyveleri Yalova çevresinde, Bursa çevresinde ve Malatya çevresinde sık olarak üretilmekte. Bu üç bölgede yetişen kızılcığın özellikle tokluk hissi verdirici, ödem artırıcı özelliği nedeniyle özellikle bayanlarda kilo verdirici özelliği, yağ çözücü özelliği nedeniyle obezitede kullanılmakta. Özellikle biz kızılcık meyvesine tarçın ve karanfili bir arada bulundurup 2 litre suda kaynatıp daha sonra ılıttıktan sonra bunu her sabah aç karnına 2 bardak su içtiğimizde özellikle bir ay içinde ortalama 8 ile 10 kilo verebiliriz. Bu nedenle özellikle aşılı olan kızılcık meyvesinin üretildiği Yalova, Bursa ve Malatya bölgesindeki kızılcıkla beraber obeziteye ve kilo verdirmeye karşı bir takım formülleri kullanabiliriz. Kızılcık şerbeti şerbet olarak da kullanılabilir veya kuru meyve olarak kullanılabilir. Özellikle çocuklarda kuru meyvesini günde birkaç kez kullanarak sık enfeksiyonları önlemekte öneriyoruz.
Arkadan çizeceğiz mi?
Saçını bağlayayım bari.
Sen gel, sen gel. Yiğit! Gel benim oğlum, sen gel oğlum. Gel kurtlar yiyecek onu, gel. Sen git baba yukarı git, ben seni ye. Gel benim oğlum. Gel. Sen gel benim oğlum, gel. Yiğit, Yiğit.
Ben bakamıyorum.
Gelin sana anam, gel. Gel babamın topu içine gir, haydi al.